Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, sizlerle beraber bugünkü dersimizde onuncu sınıf önemli kazanım konularımızdan ekonomik faaliyetleri işleyeceğiz. Şimdi sevgili gençler, ekonomik faaliyet türleri. Şimdi insanlar tarihsel süreç boyunca yaşamlarını devam ettirebilmek, ihtiyaçlarını karşılayabilmek ve daha iyi yaşam şartlarına sahip olabilmek için çeşitli mesleki faaliyetlerde bulunurlar. Bu faaliyetlere genel olarak ekonomik faaliyet diyoruz. Tabi tarihsel süreç içerisinde sevgili arkadaşlar, bu kriterlere göre insanların içerisinde bulundukları ekonomik faaliyetler e, de değişiklik göstermiş olabilir. Mesela insanların ilk döneminde uğraşılan ekonomik faaliyet türleriyle bugüne geldiğimiz zaman arada ciddi farklılıklar vardır. Biz ne yapıyoruz? Bugünün modern dünyasında biz ekonomik faaliyet sektörlerini çeşitli bölümlere ayırıyoruz. Arkadaşlar, ekonomik faaliyetler özelliklerine göre birincil, ikincil, üçüncül, dördüncül ve beşincil faaliyetler şeklinde gruplara ayrılmaktadır. Evet, birincil ekonomik faaliyetler. Şimdi bütün buraya her şeyi yorumlayacağız. Ama sana ben bir şey söylemek istiyorum. Birincil ekonomik faaliyet deyince şu aklına gelecek. Geçimini doğrudan doğal koşullardan yararlanarak elde eden ekonomik sektör aklına gelecek. Şimdi temel maddelerin doğrudan veya dolaylı olarak doğal çevreden temin edilmesine dayanır. Ee, avcılık, toplayıcılık, balıkçılık, ormancılık, madencilik, tarım ve hayvancılık bu tür faaliyetlere örnek olarak verilebilir. Arkadaşlar, e, birincil ekonomik faaliyetler sadece tarım içerisine almaz. Burada bakın, dikkat edin. Geçimini doğrudan doğal koşullardan yararlanarak elde etme olayı. E, madencilik de o zaman bu sektöre girer. Birincil ekonomik faaliyetin e, püf noktası budur. E, mesela o zaman şu sektörlerdeki insanlar çiftçi, çoban, madenci. Bakın burada maden işçisi. Burada önemli bir ayrıntı daha var. Sana maden işçisi derse birincil ekonomik faaliyet. Ama sana fabrikada madenleri işleyip ürün haline getiren işçilerden bahsederse o bu grup değil, o başka bir şey. Ona daha sonra geleceğiz. İşte ormancı, balıkçı gibi e, sektörleri ifade eder. Not. E, evet, sorularda çok kullanılan bir e, özellik bu. Dikkat edelim. Ülkelerin gelişmişlik seviyelerinin artması ve teknolojik imkanlardan daha fazla yararlanmasıyla bu faaliyette çalışanların oranı diğer faaliyetlere göre giderek azalmaktadır. Bunu kime örnek verebilirsin biliyor musun? Türkiye'nin son elli yılını çok ciddi bir şekilde örnek verebilirsin. Çocuklar, günümüz dünyasında bir ülke gelişme sürecini yaşadıkça teknolojik anlamda, ekonomik anlamda o ülkede çalışanlar içerisinde birincil ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı düşer, düşük kalır. Diğer sektörler gelişeceği için. İkincil ekonomik faaliyetler şöyle, birincil ekonomik faaliyetlerden elde edilen ham maddeler, mesela işte maden işçisinin demir çıkartması veya çiftçinin buğday üretmesi. Bunlara biz ham madde diyoruz. Veya yarı işlenmiş maddeler kullanılarak yeni ürünler elde edilmesine dayanır. Sanayi ve inşaat faaliyetleriyle enerji üretimi ikincil ekonomik faaliyetler örnek olarak gösterilebilir. Çok kabaca bir özet yapabilecek olursak arkadaşlar, fabrika işçisi. Özellikle bu anlamda hani üretim aşamasında olan bölümü ifade eder. Bu da e, ikincil ekonomik faaliyetler açısından oldukça önemlidir. Üçüncül ekonomik faaliyetler ise doğrudan bir üretim görülmemekle birlikte insanlara ve diğer ekonomik faaliyetlere ürün ve hizmet sağlanması esasıdır. Geçmişten günümüze en fazla gelişme gösteren bu faaliyet türüne eğitim, sağlık, ulaşım, turizm, ticaret, bankacılık, pazarlama, güvenlik, sigortacılık, hukuk, belediye ve büro hizmetleri örnek verilebilir. Not: Ülkelerin gelişmişlik seviyeleri arttıkça bu faaliyette çalışanların oranı da diğer faaliyetlere göre artmaktadır. Sevgili arkadaşlar, şimdi biz e, üçüncül ekonomik faaliyetleri önemsiyoruz. Kabaca konuşacak olursak hizmet sektörü anlamına gelir ve bir ülkenin gelişmişliği hakkında bize çok doğru bir şekilde bir ipucu verir. Eğer yarın önüne bir soru çıktığında çalışanların ekonomik faaliyet olarak üçüncül faaliyetlerde oranı yüksekse bu o ülkenin gelişmişlik anlamında iyi bir noktaya ulaştığını sana söyler. Buna dikkat etmen gerekir. Sevgili arkadaşlar, dördüncül ekonomik faaliyetler ise şudur. Teknolojinin gelişmesine bağlı olarak günümüzde ortaya çıkan Bilgi toplama, bilgiyi işleme, değiştirme ve yayma çalışmalarını kapsar. Özellikle yazılım ve donanım hizmetleri, bilgisayarla ilgili yapılan tasarım iş hizmetleri bu kapsama girer. Reklam yayıncılığı, yazılım hizmetleri, ağ işletmeciliği ve grafik tasarım hizmetleri dördüncü ekonomik faaliyetlerden bazılarıdır. Dördüncü faaliyetler bu kapsamdadır arkadaşlar. Beşinci faaliyete gelecek olursak, sevgili gençler, beşinci ekonomik faaliyet daha çok karar verme pozisyonunda olan, kamu sektörü ya da özel sektördeki devlet çalışanı demektir. Üst düzey, işte bunun da esprisi budur. Yöneticileri kapsar. Mesela büyük bir otomobil firmasını yöneten bir C E O bu sektöre dahildir. Ya da ülkemizde önemli bir karar verme organı, örneğin milletvekili, bakanlar, müsteşarlar. Müsteşar ne demek? Bakan yardımcısı demek mesela. Bunlar da yine e, bu sektöre girer. E, bu sektörlerde faaliyet gösterenlerin sayısı az olmasına rağmen, evet bu da önemli bir şey. Dünya ekonomisi olan etkileri, yönlendirmeleri, kitlelere olan e, e, etkileri fazladır. Genellikle birincil ekonomik faaliyetleri tarım, ikincil ekonomik faaliyetleri sanayi, üçüncül, dördüncül ve beşincil ekonomik faaliyetleri ise hizmet sektörü şeklinde adlandırılmaktadır. Arkadaşlar e, bu sorularda tekrar bunu belirtelim. Geçimini doğrudan doğadan yararlanarak fabrika işçisi olarak kodlamıştık. Bu ise hizmet sektörü olarak. Doktor, öğretmen, polis. Ha bu arada hizmet sektörü demek hani e, çok geniş bir kapsam. E, mesela restorandaki bir garson, e, dolmuşa biniyorsun, otobüs şoförü, dolmuş şoförü, e, kuaför, e, güvenlik görevlisi, temizlik görevlisi, e, yani doktor, e, öğretmen, e, kasiyer. Bütün bunların hepsi senin sosyal hayatını kolaylaştırıcı ekonomik faaliyettir. O yüzden bu hizmet sektörüne girer diye e, düşüneceğiz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, çalışan nüfusun ekonomik faaliyet kollarına dağılışı zamana ve ülkelere göre farklılık gösterir. Çok güzel. Bir ülkede zaman içinde de değişebilir. Mesela Türkiye'de elli yıl önceki dağılışla şimdiki bir değil. Tabii ki ülkelerin gelişmişlik seviyesine göre de ülkeden ülkeye farklılık gösterebilir. Ülkelerin gelişmişlik seviyeleriyle çalışan nüfusun ekonomik faaliyet kollarına dağılışı arasında güçlü bir ilişki vardır. Bu arada çalışan nüfus dediğimiz nüfus, hatırlayalım, bağımsız nüfustu. Yani üreten nüfustur arkadaşlar. Hangi sektörde çalıştığı önemli değil. Bağımsız nüfus diyoruz. Genel olarak da on sekiz ile altmış dört yaş aralığını kapsayan bölümdür arkadaşlar. Ekonomik faaliyet kollarına dağılışı arasında güçlü bir ilişki vardır.
Az gelişmiş ülkelerde mesela nereye örnek verebiliriz? İşte Somali, Afganistan, Irak, e, Moğolistan gibi. Az gelişmiş ülkelerde çalışan nüfusun büyük bir bölümü birincil ekonomik faaliyet kollarında çalışmaktadır. Birincil ekonomik faaliyet ne demekti? Geçimini doğrudan doğadan yararlanan sektör demekti. Gelişmiş ülkelerde ise çalışan nüfusun büyük bir bölümü sanayi ama özellikle de hizmet sektöründe faaliyet göstermektedir. Arkadaşlar, sanayi ile hizmeti kendi arasında karşılaştırdığınız zaman hizmet sektörünün oranının yüksek olması o ülkenin gelişmişlik anlamında bir tık daha önde olduğunu gösterir. Bunu da dikkat edelim. Evet, aşağıda verilen meslekleri uygun olan ekonomik faaliyetlerle eşleştirelim. Şimdi balıkçı. Balıkçı geçimini doğrudan doğadan yararlanarak elde etti mi? Elde etti. Birincil diyeceksin. Doktorluk. Senin sosyal hayatındaki sorunlara çözüm olarak var mı? Var. Hizmet sektörü mü? Evet. Üçüncül diyeceksin. Çobanlık. Yine doğadan geçimini yararlanarak yaptı. Birincil diyeceksin. Fabrika işçisi ham maddeyi ya da yarı e, işlenmiş bir ürünü ürün haline getiren sektör direkt sanayi sektörü, yani ikincil faaliyet diyeceksin. Bilişim, yazılım, grafik tasarım hatırlarsan üçüncül faaliyetin bir yan kolu olarak da kabul edebiliriz. Dördüncül diyeceksin. Evet, üst düzey yöneticilik beşincil diyeceksin. Pilotluk askeri bir sektördür. Yine sosyal hayatımızın olmazsa olmazlarındandır arkadaşlar. Yani savunma sanayisini komple alabilir. Pilot da diyebilirsin. Ee, efendim e, askerler de diyebilirsin. E, yolcu uçağı taşıyan pilotları da kapsayabilirsin. E, yine önemli büyük bir ekonomik faaliyettir. E, bu da arkadaşlar üçüncül faaliyet olarak kabul edilmektedir. Sevgili arkadaşlar, e, özetleyecek olursak e, ekonomik faaliyet türlerimiz var. İnsanların çalıştıkları sektörler var. Bu sektörlerin hepsinin ortak noktası var. Üretim ve para kazanma. Ama e, üretim metotlarında olan farklılıklarından dolayı bu şekilde bir sınıflandırma yaptık. Sorularımızda bu kriterlere dikkate alarak soruları çözersek e, eminim çok fazla sorun yaşamayacağız. Arkadaşlar, bu kazanımızla ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Hepinize teşekkür eder. İyi günler dileriz.